Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Bellwright serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Köyün adı neydi?
Freeze to death.
Black Blackridgepool köyünü fethedeceğiz şimdi.
No backing down now.
Kurtaracağız yani daha doğrusu bu. Şuradaki adamlar neydi? Haydutlar, Brengidatlar mıdır nedir? Hiç de ismini bir türlü doğru söyleyemiyorum. Ee, kaç köy kurtardık? Horndean'i kurtardık. <coughs> Farnworth'u kurtardık. Horndean'i kurtardık. Ya Padstow'u kurtardık. Bir de geriye Bradford, Blackridgepool, bir de Crestmere kaldı. Üç tane köy kaldı. Yani sondan ikinci, sondan üçüncü köyümüzü fethedeceğiz. Şimdi bir yiyecek durumlarına bakayım. Şuna bir tane bundan verelim, bundan verelim. Tamam, bunun varmış zaten envanterinde. Tek tek kontrol edelim şimdi.
Cold afternoon. Feels like the chill's settling in.
Senin çantanda bir tane daha dursun. Buna da bunu verelim. Çünkü buradan sonra da başka bir yere daha gideceğiz. Bunu verelim. Bir tane bundan verelim.
For honor, for glory.
Sen bir git köylü. Sana seslenmedik ya. Sana bir tane güveç verelim. Şu arkadakilere bakmadık bir tek. Ne yemiş bu? Ha, bunda mantar var bir de. Buna güzel bir şey verelim ki bir daha bizi rahatsız etmesin. Ha, bunda hiç yok. Buna iki tane verelim. Bir de mantar verelim. Hatta bir tane daha yedek verelim. Tamam, şimdi muhtarla konuştuğumuz anda on on bir tane Bringadartlı üzerimize çullanacak.
Come fight like him. From the kingdom.
I will pray for you.
<clears throat> Orduya baksanız ama full armor, full kalkan.
There's always
Yani bunda ne, niye kalkan yok? Kalkanını evde unutmuş bu gerizekalı. Ya da tamir ettirecekti. En son zarar görmüştür.
I've been treating you.
Bakalım bir kalkan tamir durumlarına.
Hungry and down on luck, of course.
Tamam, bunlarla çok rahat alırız. Hatta bunlarla buradan sonra haydut kampı da basacağız on beş yirmi kişilik. Belki çok uzamazsa video, onu da bunun sonuna eklerim. Art, I heard you were looking for me diyelim. Kılıcım senin özgürlüğünü yeniden kazanmana yardım edeceğim demek. Kılıcım senin yeni özgürlüğünü yeniden kazanmana yardım edecek diye çevireceklermiş. Becerememişler.
Are you ready for this fight too?
Başlıyoruz. Her zaman hazırız. Hadi let's go. Birincisini indirdik. Bak bak, yandan geldi. Sen kime vuruyorsun lan? Bir de bunu aldın mı tamam, öldü. Bizimkilerin canı inmiyor abi oradan resmen. Çok iyi. Eskiden bunlar bizimkilere tek atardı. Hepsi öldü. Şimdi buraya koşumu. Oha, kaç kişi bunlar? on üç kişilermiş.
Bunu da öldürdük. Sıra sende. Bunu da öldürdük. Her yerden Bringadartlı geliyor. Ve bizimkilerden ölen var mı hiç? E burada da bir tane düşman gösteriyor. Ha, yanlışlıkla köylüye vurduk. O yüzden bizi düşman olarak görüyorlar şimdi. Mükemmel. E, Bringatlılar nerede? Nereye kovalıyorsunuz lan? Buraya gelin, buraya. Aa, bizimkiler şurada Bringantlar. Onları gidip keselim de görev bitsin. Tamam, hepsini kurtardık. Şimdi hepsi bize düşman oldu. Neyse, yarın olunca herhalde düzelir diye düşünüyorum. Şuradan lootları alalım. Bir de bizim adamları toplayalım buraya. Evet arkadaşlar, ben bu videoyu burada sonlandırayım. Bir sonraki haydutlara gidiyoruz şu anda, koşuyoruz. Onu da yeni bir video olarak çekerim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.